Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ayşe'nin Cacıfes'e ben devam, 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 devam. Bir sürü devam ediyoruz. Ayşe'nin şeylerini giyelim. Hemen hemen hızlıca bir evlere bakayım. O sandık. O iyi. Hemen.
Tamam. Çiçeğim ben burada.
Aa, kırdım şu yatağı da. Ama dur, önce ben bir burada respawn almak istiyorum.
Nerede? Köy neredeydi?
Yeni doğma noktası ayarladım.
Hı. Böyle gidiyoruz.
Ara ara ayarlayacağım ben ya. Yeniden doğma noktaları. Bir sandık daha. Çok iyi. Hemen Ayşe almadan ben alıyorum. Güzel şeyler var. Bir kask ve bir bot.
Tamam, ben de geldim eve. Dur, ben bir şu eve bakacağım abi.
Burada bir golem. Şu an Ayşe arkadaşı değil mi?
Hı hı. Arkadaşız.
Sadece bir çalışma masası ve bir sandık. Çok güzel.
Şöyle diyorum. Şöyle geçeceğim. Kabını sabah
Neden?
diye sesler geldi.
Bir şey nerede? Ben şimdi yemek topluyorum.
Ben şöyle şu yatağı. Ha iyi. Bunu tarayacağım.
Onu ben içindeki meşaleleri almıştım. Gerisi çöp diye almadım. Neyse.
Yatak aldım ben.
Taş neye yarıyor? Golem arı. Golem arı. Golem arı. Ben severim. Ben severim. Sen severim. Golem.
Dolamda.
Golem. Golem. O burada bir lav var. Yerde de sandık var.
Allah, özür dilerim.
Oo, çok iyi.
Özür dilerim Teyze. Özür dilerim. Özür diledim, tamam mı? Özür diledim, tamam mı Dolam? Tamam mı? Tamam mı Dolam?
Bilmiyorum.
Görmedi Dolam, görmedi.
Aa, bir de kazma var. Çok iyi, bir de elma var. Alayım ben gidip. Çok iyi. Kazmayı da altın şeyinin yerine.
Allah.
Ya boş ver. Aynı aynı koş koş.
Gerçekten tüm köyü bir anda çökerttik mi? <laughs> Tüm köydeki her şeyi aldık mı bir anda? Sandık var içine. Eğer Ayşe bunu görmüş olsaydı kesin kırardı ki görmüş ve kırmış. Yokmuş yani şu an. Ayşe, golemi öldürene kadar kılıcını istiyorum lütfen.
Tamam, veririm ya.
Teşekkürler. Hemen aldım. Hemen şöyle golemi alayım.
Tamam. Baby bakayım. Hop. Ki karpuz ya. Karpuz bir karpuz veriyor ya. Evet.
4 toprak.
İşte bu. Karpuz, karpuz, karpuz. Şu.
Toprakları da akasya fidanımın yanına koydum. Hadi bakalım. Golemcikcik. Golemli golemli maceraya.
Evet, kalemli kalemli macera. Ay, abim.
Öldürdüm. Tamam, alabilirsin kılıcımı. Neredesin?
Buradayım.
Gördüm. Gel. Attım.
Tamam.
Aldım. Çok iyi.
Ne? Ne? Bu abi. Torcum ben çiğ. Kitaplarını. Şunun.
Gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor.
Dur. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Şuraya sığınacağım.
Hop.
Kitap.
Şöyle yatağımı koydum.
Ben de.
Uyudum. Koy oraya.
Şuraya mı?
Koy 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 koy. Etrafına, etrafına bak. Koy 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 oralara. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy koy. Yatağını koyacaksın Ayşeciğim. Koy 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 koy. Kapışko. Aldım işko. O zombi var. Hop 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 hop. Odun mu lazım? Söyleme.
Ölmüştür yahu.
Ben korktum. Tam bana geliyordu. Ödüm çıtladı.
Ödül mü çatıladı? Bö. Sen orada huf huf yap. O sırada ben
Ya, çok korktum biliyor musun?
kılıç için sopa. Kalkan ve kılıç için sopa mı?
Dur.
Her şeyi arada sopa vardır kesin.
Tamam.
Aynen 4 tane.
Aynen çok iyi.
Hı.
Sen
Kılıç. Tamam. Kazayım hemen bunu. Şunu şöyle. Hı.
Şöyle
Ben Ayşe bu köyden gidiyorum.
Ben gitmiyorum artık.
Nereye biliyor musun? Çakmak yapmaya. Ben biliyor musun bu köydeki her şeyi aldık artık. Yatağımızı da aldık. İstersek yatağı yere koyup uyuruz, değil mi?
Evet.
Yani gidebiliriz. Sorun yok. Hem sen evde çürürsün. Hiçbir şey yapamazsın evde.
Ben de başka bir şey.
Başka başka köye değil. Sadece gidiyorum. Ya bir çakıl mı buldum ben? Sanki orada bir çakıl mı var?
Sonra dönü dolduruyor, tamam mı?
Bilmiyorum belki.
Belki dönürsün.
Orada çakıl yok. Orada kötülerin hepsi var.
İstersen tutun.
Aa, başka bir köy buldum. Yaşasın. Başka bir köy buldum. Wow.
Ama o zaman pusu da alman lazım.
Pusula mı?
Evet.
Yok, gerek.
Evet.
Hoppala, merhabalar. Tüm sandıkları ben alacağım bu köydeki. Bakalım. Yok yok, burada sandık. Yo, bu eski köy mü ya? Aynen bu eski köy. Sen oradasın hatta. <laughs> Dur. Dur. Hayır. Böyle olacağını tahmin etmemiştim.
Ama bir sürü yemek.
Dur, eski köydeyim, hayır. Dur, çok fena. Düştüm buraya. Biraz ileri.
Keşke gitmeseydin abi.
Neden?
Neden gittin?
Neden gitmiyorum?
Çünkü eski köymüş ya. Canım mı çekti yoksa?
Ben gidiyorum, görüşürüz. Hem istersen gece olursa uyuyorum. Uyuyabilirim.
Ya.
Kılıcım da var. Bak işte burada.
Nasıl yiyorduk karpuzu?
Karpuz mu? Bunu.
Şunu da yiyemiyorum.
Yiyorsun. Çünkü toksun Ayşe. Doymuşsun. Gördüm orada. Çakıl. Sonra geri gelirim.
Tamam, geri gelir misin?
Bilmiyorum. Belki gelmem. Belki gelirim. Dur. Su zombileriyle falan hiç uğraşacak halim yok. Dur, nerede köy? Ha. O tarafta çok basit.
Ödüm çıkmamıştı var ya.
Neden?
Evet, çünkü zombi geldi. Benim ödümü çıtlattı biliyor
Of, koşmaktan elimi ağrıttı. Daha hızlı koşmuyor mu bu ya? Sürekli koşa basıyorum. Of, ama yürüsem de çok yavaş. Ha, buldum köy. Buldum. Geldim. Geldim adamım.
musun? Ben bir tane evin içindeyim şimdi.
Fury.
Yok.
Ay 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 ay. Bir sürü patates. Acıkırsam diye. Tane de zehirli patates geldi. Zehirli patates.
Deniz dünyası. Karpuzu kırırsan şey olur. Bir sürü karpuz verir sana. Gerçekten.
Gerçek mi?
Evet.
Gerçekler mi?
Gerçekten.
Ben böyle bir girdim.
Sonra benim değil. Ağaç oldum bari. Senin şeyin hani var demiştin ya şeyi. Hani böyle.
Bu başka bir şey değil. Çakıldan çıkartmaya çalışıyorum. Hadi.
Üç topluyorum. Kapatmışım aklımda değil.
Bunu da al.
Hala vermedi çakmak taşı. Hadi artık.
Gece oluyor senin için.
Tamam ya, bir şey olmaz. Aha verdi. Oh be. Sonunda be. Çakmağınızı yaptım. Yapışık o kadar. Bakalım. Gece mi oluyor? Yok, hiç de gece olmuyor. Gündüz. Hem de fena fena güneş.
Ama diyor sesler beni korkutuyor.
Yanan zombiler mi sesleri mi?
Evet.
Adamın gördüm elime.
Teşekkür ederim, beni korkuttun. Sarıldım sana.
Ya.
Çakmak var mı sen? Ve dondurun için teşekkürler.
Çakmak var. Bak yakabiliyorum şurayı, yakayım mı?
Öğrendim.
Allah. Allah. Lan. Kaç. Kaç. Lan. Yangın çıktı. Girdim. Of. Of. Of, yangın çıkmıştı. Hemen kaç bu evden.
Yardım edin.
Buralar yanıyor.
Allah. Allah.
İçine gir. Allah. Kaç burada su var. Gel adamım. Bu taraftan. Kaç. Ay, of, yangın çıktı.
Kaçıyorum.
Ay, of, of, ay, of.
Yanıyorsun.
Kaçalım buradan. Gel adamım, buradayım, buradayım, buradayım. Gel bak bu tarafta, bu tarafta. Kaç. Geldim yanına. Of, ay, of, of. Seni kurtardığım için bana biraz bir şeylerini verir misin?
Pastımı vereyim.
Pantolonuna ne dersin?
Olur.
Onları aldım. Hap giydim. Teşekkürler adamım.
Seni bir anda şey sandım. İskelet beyazsın ya.
Ha. Sandıktan birkaç zırh bulmuştum beyaz.
Öyle mi? Hangi sandıktan?
Bir tane herhangi bir sandık.
Karpuzu aldım ben.
Ben de karpuzu aldım. Bir sürü içinden karpuz çıktı. 5 tane çıktı içinden.
Ben de daha çok fazla var.
Aa bak adamın.
Fırın.
Şöyle. Allah!
Ha, Şey.
Girdim.
İşte bu.
Yemek yemem lazım.
Benim yok lazım. Uyumam lazım.
Duymam lazım. Oh, koş. Evet.
Dur, dur.
Gel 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 gel.
Neredesin?
Burada.
Tamam, merhaba. Kapımızı kapat.
Kapattım.
İşte bu.
Of, burada ben biraz canımı yenileyeceğim.
Buradan.
Al sen de ye. Ben canımı yeniliyorum.
Ben de.
Of, yangın çıktı.
Of ya. Bir tane var. Of ya.
Benim canımı yeniliyorum. Doluyor.
Keşke şey yapmasaydım. Yangın koymasaydım.
Yangın koymadım ki, sadece sana göstermiştim nasıl yakacağımı. Sonra bir anda yangın çıktı.
Ama şurada şöyle şeyler görüyorum ben. Yukarı ve aşağı.
Ha. O ne ki, dur. Bekle. Aa, köylüymüş.
Böyle. Görmemiştir değil mi şey böyle?
Evet. Yo, golemi öldürdüm.
Tamam da.
Tamam.
İşte bu.
Canım doldu. Ben canımı dolduruyorum. Ekmek yiyeyim. Yedim. Biraz canım doldu.
Biraz ben nasıl kitap okuyorum?
Neyi? Kitap okuyamazsın.
Kitabı
Büyülü yapman lazım sanırım. Önce bir tane büyü bulman lazım. Sonra büyülü yapacaksın.
ben
O zaman
uyumamız lazım abim ya.
ben tamam uyuyalım o zaman. Koydum şuraya.
Abi ben evime de şey koyacağım. Evime de
Koy. İçine ne koyacaksın?
şimdi açayım.
Ne koyacaksın? Ben de bir şeyler koyayım. Ben bir şey koydum.
Tamam. Ben şey gereksiz ben gereksiz eşyaları şey
Ne koydum? Ben bu üçünü koydum. Akasya çiti. Zehirli patates. Akasya fidanı. Sonra
ben şöyle
ben sandığı büyük yaptım.
ne o ben de bakayım.
Dur bakayım ne koymuşsun sen. Güzel.
Şimdi ne koyayım? Ben
Bakayım benim başka gereksiz eşyam var mı? Kitaba bir ben bakayım okuyabilir miyim diye. Onun yeri Allah buna koydum. Nasıl alacağım bunun içindekini?
Tamam. Uyudum.
Neyse koydum bunu.
Sen de
Tamam uyuyacağım. Ama benim yatağımda uyudun. Kendi yatağım vardı, kalkar mısın?
kalktım.
Benim yatağım.
Sonra
Evet.
geldim.
Dostum, çalışma masasını unuttuk. Çalışma masası koydun ama. Çalışma masası koydum şuraya.
Artık burası bizim evimiz.
Evet. Şuraya bir çalışma masası koydum. Baksana çalışma masasına.
Bakayım. Şimdi gördüm. Bunu satın, bunu temizlemem. Sen kıracak mısın?
Ben mi kırmayacağım?
Tamam, ben de temizleyeceğim.
Bakayım bakayım.
Ben koydum.
Koydun mu?
Tamam, koydum.
Kılıcını da koysana.
Tamam, koydum. Açtım, aldım. Kılıcımı aldım. Sonra şuraya koydum. Tamam. Bir şey diyeceğim. Ben
Peki başka şeyleri? Mesela kaskın falan ya da kıyafetleri. Bunları koymayacak mısın?
koyacağım. Oldu. Evet, hazineye koyacağım. Sonra dur.
Şöyle yap. Onları kendi alanına çek.
Çektim.
Ben de o sırada hazineye bir bakayım. Çok iyi.
Tamam. Tamam, şunları koyayım. Tamam, şunu da yatış şeylerimi koyuyorum yerine. Ben de yatış şeylerimi. Işık ne alaka ya? Ben ışık istemiyorum odamda.
Koy.
Koydum. Şimdi şuraya da kendi yatağımı koyuyorum. Burada. Burada olsun. Ben bir dışarı çık. Başka evlere bakacağım abi.
Tamam.
Şu evi bakmamışız ya. Abi.
Ay,
Allah. Allah.
neredesin?
Burada biri bana vurdu.
Geldim. Ayşe bir şey diyeyim mi?
Ne?
Savaş başlasın mı?
Başlamasın.
<laughs> Başladı bile. Çok fena. Allah.
Senin çok az canın kaldı. Dikkatli ol, bence benden kaç. Nasıl fikir?
Allah.
Geliyorum.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Hopidik hopidik geliyorum. Abidik abidik hoppala. <laughs> Bu kadar. Bu kadar.
Evet, işte.
Neredesin sen?
Buradayım.
Evimizde mi başladın?
Evet.
Evimizi yakacağım. Yakacağım. Evimizi yakıyorum. Su.
Söndürdüm.
Evimizi yakacağım. Git bakayım başımdan.
Oh. Git başımdan.
Hoppala. Evimizi yakıyorum.
Allah.
<laughs> Evimizi yaktım. Anne, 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 ne, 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 ne. Hop, çok iyi. <laughs> Artık evimiz yanıyor. İki kalbim mi kaldı? Neredesin sen bakayım?
Ben kaçıyorum ya. Ben kaçıyorum ya. Ben bu köyden gideceğim. Ben bu köyden gideceğim.
Yok baba, çok iyiydi. Çok iyiydi. Git. <laughs> Seni gördüm. Allah, ben de ölüyorum. Su, su, su. Yoksa tüm eşyalarım gider.
Yarasım yere geldim ben. Aa, evimizi neden yaptın?
Al. Hop. Evimiz artık yok oldu. Allah, ne yapıyorsun?
Çocuğum ateşi.
Sana kırıyorum.
Şimdi en baştan başladım.
<laughs> Al. Al. Su. Su. Ay. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Çok güzel bir videoydu. Görüşmek üzere.